Böyle bağırarak değil. O kadar sessiz ki belki sen bile fark etmiyorsun başında. Günler o yapılacaklar listesini bitirmekle geçiyor ama en temel soru unutuluyor. Benim şu an neye ihtiyacım var?
Çok doğru.
Tükenmişlik kendini böyle enerjik çıkışlarla değil de tam tersi içe kapanmayla gösteriyor, sessizleşmeyle. Eskisi gibi konuşmak istemiyorsun mesela. Hayal kurmak bile yorucu. Ya da basit bir plan yaparken bile içinden bir of sesi yükseliyor. İşte burası ilginç. Bu sessizlik aslında bedenin, zihnin gönderdiği çok önemli bir sinyal. Ama insan bunu nasıl kaçırıyor? Nasıl fark etmiyor içindeki bu yavaş yavaş sönmeyi?
İyi bir soru. Çünkü bu sinyaller genelde çok küçük. Günlük koşturmacı içinde kaybolup gidiyor, önemsiz gibi duruyor. Kaynakta da benzer örnekler vardır muhtemelen. Hani sabah özenli kahvaltıyı boş verip poğaçayla geçiştirmek gibi.
Hmm, evet.
Ya da giydiğin kıyafetlerin aslında seni hiç yansıtmaması.